Bolu Milletvekili İsmail Akgül. Buyurun Sayın Akgül.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, iki metropol arasında önemli bir geçiş güzergahı olan Bolu Dağı Tünelimizin İstanbul-Ankara istikameti yirmi beş Eylül Pazartesi günü trafiğe kapatılmıştı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yaklaşık bir ay gibi kısa bir sürede yapılan çalışmalar sonucunda bölgede meydana gelen heyelanların vatandaşlarımıza olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak için yapılan çalışmalar tamamlanmış. Bolu Dağı Tüneli bugün itibariyle Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'nun da katılımıyla trafiğe açılmıştır. Yapılan çalışmalardan dolayı Sayın Bakanımıza teşekkür eder. Cumhur İttifakımızın her zaman vatandaşlarımızın huzurluğu ve güvenliği için projelerini gerçekleştirmeye devam edeceğini Yüce Türk milletimize saygılarımızla arz ederiz. Sağ olun efendim.